Yani günü gününe, saati saatine gidecek değiliz. Şimdi burada lafı Oleg'in kalkanına geldi. Bence o enteresan bir husus. O yüzden şimdi onu soracağım size.
Hı hı.
Bu Oleg'in kalkanı tarih sever seyircilerimizin bir yerlerde böyle kulağına çalınmıştır ya da bazıları çok da iyi biliyor olabilir.
Evet.
Hatta yanılmıyorsam şimdi internette bakacağım, böyle Pushkin'in de böyle bir şiiri vardı Oleg'in kalkanı.
Evet. Rus edebiyatında oldukça yaygın Oleg'e atıf.
Ha. Peki nedir bu Oleg'in kalkanı ve bizde ne arıyor?
Yani örneğin Nikola, yani Konstantin de sürekli Oleg'in hayalleriyle, yani bu seyahati yaparken kitapta da var, Oleg'in kalkanının asıldığı altın kapıya geliyor ve burada bir eskiz çiziyor. Yani Oleg bir Rus knezi.
Şimdi Oleg kim? Knez ne demek?
Bu yöneticisi, yani çar düzeyinde değil, evet prens düzeyinde.
Böyle prens gibi. Ha.
Oleg şöyle bir şey, bu Rus kroniklerinde yani biraz daha efsaneleştirilerek anlatılan ya da mitolojik bir bağlamda anlatılan kroniklerde anlatılıyor. Yani bu kroniklerde 12. yüzyılın hikayesi, yani hikayeden 300-400 yıl sonra yazılan durumlar.
Ya bunların böyle Rusların tarihindeki kahramanlardan biri gibi mi düşünelim bunu?
Yöneticilerden ama şöyle bir durum var. Rusların kuruluş hikayesiyle başlatmak gerekiyor aslında hikayeyi.
Hı.
Bildiğiniz üzere kroniklerde bir peri masalı şeklinde Rusların kuruluş hikayesi şöyle anlatılır.
Yani bütün Ruslar kendi tarihlerini ve başlangıcını buna mı dayandırıyor? Yani bütün Rusların anlattığı ve çocuklarını öğrettiği mevzu bu mu?
Evet, buna evet.
Ha.
Evet ama Rus tarihi şöyledir. Rusya'nın geleceği bellidir ama geçmişi belirsizdir. Yani geçmişi sürekli değişir. Tarihe, günümüze, politikaya göre sürekli değişir. Kroniklerden bahsettiğim zaman da bu anlaşılacaktır. Bu kroniklerde anlatılan hikayeye göre Ruslar, Slavlar anlaşamıyorlardır. Vikinglerden birini davet etmişlerdir. Üç kardeş gelmiştir. İkisi ölmüştür. Rurik o bölgeyi yönetmiştir. Sonra Novgorod'u elde geçirmiştir. O öldükten sonra Oleg geçmiştir. Oleg Kiev'i elde etmiştir ve Rus devletinin anası olarak kabul ettiğimiz ya da Rus devletinin başlangıcı olarak kabul ettiğimiz süreç başlamıştır. Kiev Knezliği ile. İşte bu Oleg, evet, çok önemli.
O zaman Kiev onlar için çok mühim bir nokta.
Yani Rus devletlerinin anası. Şimdi bu Oleg ile beraber bu tabii şeyin anlattığı hikaye, yani kroniklerin anlattığı hikaye, yani Viking hikayesi. Rus tarihinin değişken olduğunu şuradan görüyoruz. Bu hikayeyi örneğin 18. yüzyılda Batı kamuoyu duyduğu zaman Rusya reddediyor bu hikayeyi, kabul etmiyor. Çünkü İsveç'te savaş halinde nasıl olur bizim atalarımız Viking ya da Vareg olabilir diyor. Katerina döneminde bu Varekler Germen asıllı Şeyi çıkıyor, teorisi çıkıyor. Katerina Alman asıllı olduğu için kabul ediyor. Önemli Lomonosov İran asıllı olduğunu söylüyor. Bugün Putin ise bu hikayeye sahip çıkıyor. Günümüz savaş perspektifinde baktığımız zaman diyor ki o bölgede Rus anavatanının bir devamı olduğu için Belaruslar, Ruslar ve Ukraynalıların aynı kökenden geldiğini iddia ediyor. Yani çok değişkenlik gösteriyor. Ama asıl hikaye şu ilginç, Oleg'e gelmeden önce biz asıl hikayenin şöyle gerçekleştiğini biliyoruz. Aslında bu Varek veya da Viking denilen grubun bir aynı amaç doğrultusunda farklı etnisitelere sahip bir tüccar birliği olduğunu düşünüyoruz ama bunlar askerde. Bunlar Slav olabilir, Viking olabilir, Finogor olabilir ve Hazaralar olabilir.
Türk olabilir mi? Hazarlar olabilir.
Yani <laughs> Türk de olabilir.
Ha. <laughs>
Ya çok iddialı gelebilir ama olabilir. Ama kroniklerin anlattığı gibi değil mesele. Bunu şundan biliyoruz. Türklerle bu kadar ilişki içerisinde olan bir durumda kronikler sürekli Türklerden sanki hiçbir ilişkiye girmemiş gibi bahsediyor. Hep vergi toplayan ayrıştırıyor.
Ayrıştırıyor.
Bilinenin aksine Bozkır topluluklarıyla Ruslar aslında, yani Slavlar iyi ilişkiler içerisinde yaşamışlardır. Yani sürekli savaş halinde geçirmemişlerdir. Çünkü kronik yazarları bunları Hristiyan olduktan sonra yazmıştır ve bunları yazanlar din adamıdır. Din adamı oldukları için de hikaye öyle inşa edilmiştir.
Tabii önemli. Şimdi Oleg'e geleceksiniz ama ben ikinci sorumu da yönelteyim çünkü çok kitap isteyen de varmış. Bu kitaptan isteyenler bize tarihe not etiketiyle yazsın. İkinci soru şu. Kimine göre deli, kimine göre de büyük ünvanlarıyla değerlendirilen, anılan Rus çarı kimdir? İkinci sorumuz bu. Evet.
Şimdi Oleg meselesine geldiğimiz zaman evet 907'de kalkanını İstanbul'un altın kapısına asıldığı söyleniyor kronikte, evet, surlara.
Oleg. Oleg 900'lerde değil mi? Yani surlarda. Ha.
Bu hikaye işte bu kuruluş hikayesinden sonra başlıyor. Ruslar Kiev'i ele geçirdikten sonra ana merkezleri değişiyor. Yani Doğu ve Doğu kısmından ziyade daha Dinyeper kısmına ve Bizans kültür dairesine girmeye başlıyorlar. Çünkü Dinyeper kanalı aracılığıyla Karadeniz'e ulaşıyorlar. Karadeniz'den İstanbul'a geliyorlar ve yağma akını yapıyorlar. İşte biz burada Oleg'in bir yağma akınında, çünkü bunlar iyi bir denizci, bu gelen tüccar birlikleri, Ruslar da denizcilikle ilgileniyorlar.
Tamam.
Ve bu kanalları takip ederek Bizans'ı yağmaladığını ve anlaşma yapmak zorunda bıraktığını 911 yılında biliyoruz. İşte 907 yılında ise işte Rusya'da kroniklerde de efsaneleşen hadise gerçekleşiyor.
Hı.
Oleg oraya geldiğine dair aynı bu Moskova taşındaki hatıra gibi buraya kalkanını asıyor.
Hı hı.
Ve Pushkin'den bahsettiniz. Pushkin şiirlerinde şunu söylüyor. Bu kalkan bir gün işte Gerektiği yere geri dönecektir. Yani bu bir emanettir. Bu bir sembolik bir şeydir.
Bu arada şunu da unutmayalım, yani Ruslar böyle çocuklarını gerçekten hani şiirleri filan ezberleterek büyüten ve bu yolla da gerek romanlarıyla gerek şiirleriyle yani milliyetçiliği de yeni nesillere zerk eden bir toplumdan bahsediyoruz.
Evet.
Bu bence önemli.
Çünkü Rusya'nın her yerinde tarihi abideler vardır. Bunu hatırlatacak şeyler vardır. Yani mesela bunu Konstantin de söylüyor. Kiev'de bir altın kapıdan bahsediyor. Yani şeyin geldikten sonra Oleg'in bu altın kapıyı aynısını işte Kiev'e de yaptığına dair.
Yani bizdeki surlardaki kapı gibi her şey.
Ya surların sembolik olarak yapıldığını söylüyor.
Hı hı.
Yani Ruslarda bu sembol olayı önemli. Hatırlatıcı unsurlar çok önemli.
Buldum. Alexander Pushkin'in.
Hı hı.
Diyor ki ne zaman Konstantin şehrine seninle savaşçı Vikinglerin Slav takımı ve zafer bayrağını geliştirdi. Rusya, ay bu tabii çok güzel bir çeviri olmayabilir. Utanç ve korku içinde faresi Yunan, onun kalkanı çivilenmiş kapının üzerinde diyor ve kanlı kavga günlerine geldi. Bizi kavuşturdu yolunuz. Bir dakika aşağı. En sonda bir dakika. Oleg'in kalkanına getiriyor lafı ama bu tabii zor bir çeviriyi bulmuşum ben. Daha doğru düzgün olanını bana gönderirseniz en sonunda da diyor ki utandım bizi kıskanıyor ve İstanbul'a ordumuz eski tahtı durdurdu filan gibi böyle garip bir çeviri geldi ama yani hem İstanbul'un ismi hem de kalkandan bahsettiği bir şiiri var, onu da bulabilirsiniz. Oleg'in kalkanı diye.
İşte Oleg'in kalkanın asıldığı süreçte Ruslar artık Bizans kültür dairesine, Bizans etkileşim dairesine girmiş oluyor. Tabii kronikler bu mevzuları abartıyor. Bu aslında basit bir yağma ve ticari imtiyazdan doğmuş bir şey. Ama Ruslar bu müddetten sonra, ya bu süreçten sonra Bizans'ta yoğun bir şekilde ticaret yapmaya başlıyorlar. Çünkü ticaretle bu dine geçiş sağlanıyor.
Yani aslında bu Oleg Rus tarihi hafızasında çok derin izler bırakmış.
Evet.
Bunların işte Rus tarihinin ilk kahramanlarından bir tanesi. Güya buraya geldiğinde de surlara kalkanını asmış. İşte bu Konstantin de geldiği zaman işte yıllardır hem İstanbul'u görmek istiyor ve arzuladığı şehri bir şekilde resimlerine çiziyor ve o kadar etkileniyor ki adamın aslında bir şey çizimi de var bu konuyla ilgili.
Evet. Evet, çiziyor. Ya Konstantin'in şöyle bir durumu var.
Altın Kapı'da.
Kendine şöyle önem atfediyor. Çünkü Oleg'den sonra ilk defa bir hanedan üyesi, bir prens İstanbul'a ayak basıyor. Yani bunun anlamlı bir ziyaret olduğunu ve kendisine nasip olduğunu ve İstanbul'u ele geçirecek kişinin kendisi olduğunu düşünüyor. Buna göre yetiştiriliyor. Yani Konstantin'in aldığı eğitimler çok ciddi eğitimler. Türkçe öğreniyor. Osmanlı tarihini çok iyi öğreniyor.
Ve buna göre yetişiyor. Ve gerçekten Rusya'da büyük devrimler yapıyor. Yani köleliğin kaldırılmasını Konstantin sağlıyor. Dediğimiz gibi daha önce Denizcilik Bakanı oluyor.
Hı hı.
Kırım Savaşı'nda yer alıyor. 93 Harbi'nde Osmanlı'nın bel kemiğinin kırıldığı süreçte çok aktif bir şekilde yer alıyor. Yani Türk tarihi için aslında önemli bir kişilik.
Hı hı.
Çünkü 1855 ve 1881 yılları arasında aslında kardeşiyle beraber ülkeyi yönetiyor. Yani aslında eşitler arasında birinci gibi.
Evet.